Merhaba değerli takipçiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Evlenecekler mi diye soruyorsunuz. Hande Erçel ile Kerem Bürsin evlenecekler mi diye soruyorsunuz. Tabii ki bunu en iyi Allah bilir. Gerçekten bunu Allah bilir. Onların kaderinde ne yazdığını hiç kimse bilemez. Ben ancak e, yaşananlardan yola çıkarak, yaşananları e, düşünerek ve değerlendirerek kendi fikrimi söyleyebilirim size. E, onların da yaşadıklarından, bize yansıyanlardan anladıklarımla bu değerlendirmeyi yapabilirim. Abi hala banker aşkına P R diyor. HanKer aşkına mı? HanKer aşkına P R. Ya her yerde var bunlar. Her yerde var. Her yerde var. Ee, lütfen evlensinler ne olur diyor. Abi Hanker'e röportaj yapacak mısın diyor. Olabilir arkadaşlar. Hatta evli mutlu çocuklu hallerini görürüz inşallah. İnşallah evlensinler nokta. Prim ne alaka? Abi az önce canlı yayında Hanker'e P R diyorlardı. <laughs> Ya derler. Herkese derler. Herkese derler. Herkese diyebilirler. Yani dilin kemiği yok ki. Ağızları torba değil ki büzesin. İsteyen istediğini söylesin. Siz onları değil beni dinleyin. Ben sizi hiç yanılttım mı şimdiye kadar? Bence evlenirler. Evlenirler. Evlenirler bence. Soruyorsunuz. Evlenirler mi sizce diye. Yo, rica ederim canım. Bandı seyredersin. Sağ ol, sağ ol Batu. Sağ ol canım. Bir, bir altı ay öncesine götüreceğim. Hande'nin ömür boyu hayatımda kalacak biri olmasını isterim. Kim söyledi bu sözü? Kim söyledi bu sözü? Hande'nin ömür boyu hayatımda olmasını isterim. Dondu ama çözüldü. Dondu ve çözüldü. Kerem söyledi değil mi arkadaşlar? Bakın sadece bu sözü söylemedi. Bir önünü arkasına bakalım bu sözün. altı ay önce Hello dergisinde yayınlanan röportaj, Hande ve Kerem röportajı, Hande Erçel ve Kerem Bürsin röportajı Hello dergisinde hepimiz hatırlıyoruz değil mi o röportajı, o güzel fotoğrafları?
Aslında soru şuydu. Romantik, romantik komedi çekmenin olmazsa olmazı kadın ve erkek oyuncuların, kadın ve erkek oyuncunun da gerçek hayatta da çift olduklarına dair yoğun bir inanç bulunuyor. HanKer ve Essercilere bu konuyla ilgili bir mesajınız var mı? Ee, bu röportajı yapan gazeteci sevgili misiniz diye soramıyor, çekiniyor ve çok güzel bir şekilde, naif bir şekilde soruyu toparlıyor. Romantik komedi çekmenin olmazsa olmazı kadın ve erkek oyuncunun da gerçek hayatta da çift olduklarına dair yoğun bir inanç bulunuyor. HanKer ve Essercilere bu konuyla ilgili bir mesajınız var mı? Hande Erçel cevap veriyor önce. Yakıştıracaklar ki karakterlerimizi izlediklerinde birbirleri için yaratılmışlar diyebilsinler. Anlayabiliyorum bu durumu diye cevap veriyor Hande Erçel. Sonra Kerem Bürsin cevap veriyor. Onları anlayabiliyorum ama ne diyebilirim bilmiyorum. Gerçekten bu süreçte çok yakın olduk ve birbirimizi aşırı çok seviyoruz. Birbirimize güvendiğimiz için de olağanüstü bir elektriğimiz var. Hande'nin ömür boyu hayatımda kalacak biri olmasını isterim. Burada, burada Kerem Bürsin aslında aşklarını açıklıyor. Hiçbir partnerden ben bu kadar coşkuyla, bu kadar e, sıcak bir şekilde birbirimizi aşırı çok seviyoruz. Hani başrolde oynayan iki oyuncunun birbirimizi aşırı çok seviyoruz. Birbirimize güvendiğimiz için olağanüstü bir elektriğimiz var. Olağanüstü. Hande'nin ömür boyu hayatımda kalacak biri. Yani bunu kimse söylemez. Partnerler genellikle çok iyi anlaşıyoruz. Çok uyumluyuz. Evet, birbirimize destek de oluyoruz kamera, kamera önünde. Bu kadar. Set biter, herkes hayatına döner. Sevgilisi vardır, yoktur, evlidir, diğeri. Yani burada aslında aşkı dorukta yaşadıkları günler. Bu röportajın yapıldığı Ocak ayı, Aralık sonu filan değil mi? O zamanlar yapıldı bu röportaj. Aslında onların ilişkisi bir seneyi doldurdu. Kim ne derse desin, ben biliyorum doğrusunu, bir seneyi doldurdu. Bana hayır desinler. Onların aşkı bir seneyi doldurdu. Ama şu vardı, ama böyleydi, ama şöyleydi. Onları siz kendiniz düşünün. Niye öyleydi, niye böyleydi. Ama ben bildiğimi söylüyorum. Ee, yani aşkları bu kadar büyük ve aynı şekilde de devam edeceğine inanıyorum ben. Onların arasındaki bağın, ilişkinin aynı şekilde devam edeceğine inanıyorum.
Bu evliliğe doğru giden bir ilişki. Bunun evliliğe doğru gitmemesi için çok olağanüstü şeyler yaşanması lazım. Ben öyle şeyler yaşanacağını zannetmiyorum. İkisi de birbirini tanıyor. Artık bir senelik bir süreçte tanımaz mı insanlar birbirini? Çocuk da değiller. İkisi de hayatta e, çeşitli tecrübelere sahipler. Çevredeki e, antiler, çevredeki bizim bilmediğimiz, bizlere yansımayan olumsuzluklar mutlaka olmuştur, oluyordur. Onlara da göğüs geriyorlar ve gelmişlerdir. Onlar birlikte çok güçlüler ve e, ilişki evliliğe doğru gidiyor. Bir de şeyi e, gördüm, bu arabanın içindeki röportajdan sonra bazı e, değişik insanlar Kerem Bürsin'i Hector'le vurmaya çalışıyor. O da ilginç. Ne istersiniz masum köpekten, dünya tatlısı köpekten? Erkek adamsın, beslediğin köpeğe bak diye yazmış bir tanesi. Öbürleri de onu retweetlemiş filan, beğen yapmış. Böyle saçma sapan insanlar, saçma sapan yorumlar. Ee, neyi var Hector'ün? Hector hepinizden daha cesur <clears throat> ve hepinizden daha akıllı bir ırk. Pek çok insandan daha akıllı bir ırk. Hector'un ırkı. Aynı köpekten bende de var, Tarçın. Bütün bu yorum yapanları cebinden çıkartır o Hector. O gördüğünüz minnacık Hector bütün bu saçma sapan yorumları yapanları cebinden çıkartır. Öyle olmasa zaten Kerem Bürsin gibi akıllı bir insan niye kendisine can yoldaşı seçsin? Gider bir kurt alır, Alman kurdu ya da ne bileyim ben Sivas Kangal köpeği alır filan. O çok muazzam bir ırk o Hector'un ırkı, çok akıllı. Bütün ırklardan akıllı. Ben pek çok köpek baktım bu yaşıma kadar. Şimdiye kadar gördüğüm en akıllı bu minicik köpek. Hector'un ırkı. Ve en sahiplenen, en koruyucu. Bunlar İngiltere'de, bu Hector'un ırkı İngiltere'de elli tane, yüz tane koyunu, keçiyi güdüyor, biliyor musunuz? Önünü arkasını çeviriyor sürülerin. Çobanlık yapıyor o minnacık. Nispar'a geliyoruz. Nispar'ı konuşacağız arkadaşlar. Ee, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili Evet, gazetecilik adı altında ünlü insanın iyi niyetini suistimal etmektir. O deminki röportaj. Onu da konuştuk değil mi? Onu da söyledik. Onu da söyledik. Ee, çünkü zaten onların birlikte olduklarını ve ne zamandır birlikte olduklarını biliyorsunuz. Bütün dünyadaki fanlar da biliyor. Şimdi e, yeni diziye, yeni dizi diyorum, hakikaten yepyeni bir dizi geliyor. Sen Çal Kapımı dizisi birkaç oyuncu dışında, ismi dışında çok yenilenerek geliyor ve ona e, tamamen konsantre durumdalar. Hande Erçel ile Kerem Bürsin. Eğer onları seviyorsanız diziyle ilgili destekleyin ve olumsuz eleştirileri bir kenara bırakın. Şimdi artık destek zamanı. Artık senaristlere de yazmayın. Şunu görmek istemiyoruz, bunu görmek istemiyoruz diye. Onlara yeterli mesaj verildi. Yeterli mesajı aldılar sizlerden de. Ee, artık iş zamanı, çıkacak işi görmemiz lazım. Bölümün tanıtımı, fragmanı çıkar ve oyun başlar. Ayın kaçı? on dokuz, yirmisi az kaldı. Az kaldı. Allah hepsine bol şans versin ve zihin açıklığı versin. Peki arkadaşlar. E, hadi bu yayını da bitirelim. Nisparcıları daha fazla bekletmeyelim. Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı. Nispar kalmadı da e, o konuda da konuşalım. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle.